Bir tanesi odur. Ciddi görünme takıntısı. Çünkü ciddi görünürse insanlar ona saygı duyacak. Ciddi görünürse insanlar önünde böyle temenni edecek falan zannediyor. Ciddi görünürse büyük başarılar kazanacak. Kimse ona zarar vermeye cesaret edemeyecek. Çok mutlu olacak zannediyor. Ben de tam tersini söylüyorum. Ne zaman nerede güleceğini bilirsen senden mutlusu, başarılısı, kazançlısı olmaz. Yalan mı? Sevgili dostlarım, kovulduk. Araba gitti, şoför gitti. Evde derin, dipsiz takılıyorum. Gittik, konuştuk, geldik. Ama üzüntü büyük. Öyle hemen geçmiyor. Dedim ki, birader, bu ülkede basmadığım çok az yer var. Batman'a kadar, Hakkari'ye kadar gittim. Dedim ki bu ülkenin insanların %90'ı, %90'ından biraz daha fazlası gibi doğmuş, o şartlarda büyümüş ama onlardan, o geriye kalan o %97'sinden, 98'inden bir zaman sonra çok daha iyi şartlarda yaşamış, iyi olanaklara sahip olmuş bir adam olarak acaba niye bu kadar öyle bağırdık ya, bıkmış olabilirim dedim. Cevabı bulmam çok uzun sürmedi sevgili dostlarım. Korkmakmış. Şeyi arşivliyorum böyle böyle hayatımı tamamlamaya, bana verilen ömre layık olmaya, bana verilen ömre şükretmeye, inşallah iyisiyle kötüsüyle ruhumu tekamül ettirmeye çalışıyorum. Artık korkmuyorum. Ama bizde öyle değil. Bizim topraklarda öyle değil. İnsanlar ölmekten korkmuyorlar, yaşamaktan korktukları kadar. Korku yanlış olunca hayat bombok oluyor tabii. Ama biliyorum hayat zor. Hayat zor zor. İliklerine kadar hissetmiş biri olarak söylüyorum. Hayat zor. Bazen konuşamazsın. Bazen anlatamazsın, ağlayamazsın, bağıramazsın. Boğulduğunu hissedersin. Bazen ne yapsan dertten ıstıraptan başını kurtaramazsın. Bazen böyle mutluluğa bir adım kala bir şey olur olmaz. Ulan başardım dediğin anda bir şey olur olmaz. Huzur geldi dediğin anda bir şey olur olmaz biliyorum. Hayat zor zor olmaya da devam edecek. Bazen terk edilirsin, vazgeçilirsin, reddedilirsin, önemsenmezsin. Adalet duygun, merhamet duygun, vicdan duygun en büyük, en büyük sömürülerle sömürülürsen kıyıda köşede debelenirsin.
Kendinden çıkarmaya çalışırsın lan. Sana iyilikten başka ne yaptım da bana bunu reva gördün diye. Sana güzellikten başka ne yaptım da bana bunu reva gördün diye. Hayat zor zor olmaya da devam edecek. Bazen öyle hallere sokacak ki hayat seni, yaşadığın yaşıyorsun belki, belki yaşayacaksın. Söylemeyeceklerini söylersin, yapmayacaklarını yaparsın. Sonra hala bir parça insanlık kaldıysa içinde bir zaman sonra nedamet getirir, pişman olursun. Hayat zor zor olmaya da devam edecek. Bazen öyle hallere sokacak ki seni, kendini bıraktığın, kendini terk ettiğin, kendinden vazgeçtiğin zamanların olacak, olmuştur, belki olacak. Bunların hepsinin başlangıç anı aynıdır. İnsanın kendini kandırma anı. Kendini kandırmaya devam ettikçe, gördüğün gerçeklerin üstünü örttükçe, burnuna gelen pis kokulara hayır öyle değildir diye burun kıvırdıkça, duyduğun sesleri anlamlandırmaktan kaçtıkça ya da korktukça senin için hayat çok zor olacak. Bitmeyecek hayatının zor zamanları, senin için hayat çok zor olacak. O zaman ne olacak söyleyeyim size. Yaşadınız, yaşıyorsunuz, bundan sonra da belki yaşayacaksınız. Küseceksiniz, küseceksiniz. Hem de sık sık, hem kendinize, hem başkalarına, hem etrafa, herkese, her şeye. Manalı manasız, gerekli gereksiz küseceksiniz. Ama küsmeyin. Küsmeyin. Bu hayatta öğrendiğiniz ya da öğreneceğiniz bir şey varsa birincisi bu. Küsmeyeceksiniz. Başınıza ne gelirse gelsin, kim size ne yapmaya cüret ederse etsin, sen kendini içinden ne kadar döversen döv, küsmeyeceksin. Birader,
Ama AB7 kapalıymış.
Dilek. İşte bak, yaşadınız, test ettiniz, ediyorsunuz. Öyle bir akşam yemeğine çıkınca hemen akşam yemeğine çıktığın adam, kadın senin için böyle ömürlük ruh eşi ilan edilmiyor. Müdür öyle iki tane yalamayla hemen adamın olmaz. Biraz açabilirsin. Dostluk dediğiniz şey öyle bir akşam çıkıp öyle hesabı da ben ödedim, hadi çok iyi dostuz. Eller havaya da yaptık. Çok iyi dostuzla dost olunuyor mu? Ha? Hayat öyle akşamdan sabaha kurulmuyor. Test ettin ediyorsun. Onun için buradasın zaten. Huzur dediğin şey sözcüklerin ön yüzüne bakıp arka yüzüne es geçmekle gelmez. O mutluluk dediğin şey çocuk da yaparım kariyerde mantığıyla bir ömür öyle ahenkli ritimli çalınmayabilir.
Sevgili dostlarım, kime küsüyorsunuz Allah aşkına? Sizi anlamayanlara mı? Anlamak istemeyenlere mi? Size değer kıymet verir görünüp vermeyenlere mi? Sizi maaşa paraya bağlamışlara mı? Hayaline mi, kendine mi? İki gün sonra barışacaklara mı küsüyorsun? Niye yapıyorsun kendine bu eziyeti? Size bildiğiniz ama her sabah pekiştirilmeye muhtaç bir bilgi vereyim bak her sabah. Tanıdığınız tanımadığınız insanların %97'si için gerçekçi olun babacığım, çok da tırnın öte değilsiniz. Hayat için üzgünüm ama hiçbir şeysiniz. Üzgünüm ama hiçbir şeysiniz. Küsmeyin. Başınıza ne gelirse gelsin. Küsmeyin. Gece ağlayın sabaha kadar. Sabah daha büyük bir azim, kararlılık ve cesaretle yeniden başlayın. Küsmeyin, küsmeyin. Kim bilir neler yaşadınız. Belki neler yaşayacaksınız. Hoca, oradan atıp hayallerin ne alemde diyorum, herhalde gerçekleşmeyecek diyor. İdeallerin nasıl diyorum, kabusa döndü diyor. Çevrenle iletişimin nasıl? Öyle konuşuyorlar, öyle yorumluyorlar ki adeta ömrümü sıkıyorlar benim diyor. Enerjin nasıl diyorum, sabah başka, akşam başka vallahi diyor. E ben de diyorum ki baba sen yaşıyor musun? Sen yaşıyor musun? Yarım yamalak yaşamanın hiçbir insani tarafı yoktur sevgili dostlarım. Yarım yamalak yaşamanın, eksik yaşamanın, kendini az hissetmenin, az göstermenin, içini, potansiyelini, gücünü, enerjini reddetmenin, ezmenin, ezdirmenin hiçbir insani tarafı yoktur. Bilakis hayatla inatlaşmak zorundasınız. Yenilmeye durmayacaksınız. Gerçekleşmeyen ne kadar hayaliniz varsa, yaşınız kaç olursa olsun birader, mutlaka bir hayaliniz vardır. Onun için buradasınız. Gerçekleşmeyen ne kadar hayaliniz varsa inatlaşacaksınız. Kafanızda sizi her seferinde oturduğunuz koltuğa gömen o olumsuz sesler var ya, onlarla inatlaşacaksınız. Hayallerinizi, hayatınızı baltalamaya çalışan o uğursuz ağızlarıyla baltalamaya çalışanlar karşısında inadın dibine vuracaksın, şahlanacak. O aşırı mükemmeliyetçiliğinle ya da yapamam edemem hallerinde inatlaşacaksın. Bazen bizde öyle olur. Ben yaparsam en iyisini yaparım, yoksa yapmam. Seni korkak. Seni korkak. Sen bir başla. Bir başla da üçüncüde, dördüncüde, beşincide, altıncıda en iyisi olsun. Ama bir başla. O cesareti bir görelim. O mücadele azmini, kararlılığını en çok sen gör. Yeteneklerinizi görmezden gelenlerle, lafı ağzınıza tıkayanlarla inatlaşacaksınız. Aklı sıra küçücük aklıyla, gönlüyle, senin aklınla, hissinle, fikrinle alay etmeye çalışanlarla inatlaşacaksın. Gülme diyecekler sana, heybetinden gider güleceksin babacığım. Ağlama diyecekler, onların inadına geldiyse ağlayacaksın.
Sana diyecekler ki herkes bozsa kendini sen bozma. Ben de diyorum ki boz. Gördüğün muamele karşısında tavır değiştirmekte bir problem yok. Ama bu git insanların gırtlağını sık, ağzına geleni hiçbir filtreye tabi tutmadan alabildiğine söyle demek değil. Ama boz kendini, boz. Gördüğün muamele karşısında tavır değiştirmekte bir problem yok. Eğer yerinde zamanında büyük bir dürüstlükle, cesaretle, büyük bir adalet ve vicdanla bozmazsan kendini, bozacaklar senin bütün hayatını. Nankörlerle, hasetlerle, fesatlarla, verdikçe isteyenlerle, adeta senin hayatını zulmetmek için inatlaşanlarla inatlaşmak zorundasın. İstediğin, hak ettiğini düşündüğün hayatı yaşamak istiyorsan inatlaşmak zorundasın. Kaybetmek için inatlaşıyorsun. Kaybettim ama bundan, pes ettim ama bundan, vazgeçtim ama bundan diyorsun da kazanmak için neden inatlaşmıyorsun? Mutlu olmak için neden inatlaşmıyorsun? Başarmak için neden inatlaşmıyorsun? İnatlaşacaksın. Her gün biraz daha fazla savaşmaya yol edeceksin. Kime ne demek istiyorsan de. Mutluluğunu ya da cehaletini, bilgini, üzüntünü kimden kaçıracaksın? Sınırlı ya da sinirli yaşamaktan bıkmadınız mı? Daha çok dinlemek gerekiyorsa daha çok dinleyeceksiniz hayat. Daha çok düşünmek, hissetmek, çalışmak, daha çok hayal kurmak gerekiyorsa daha çok. Birader, dövüşmek gerekiyorsa dövüşeceksin hayatın için, kendin için, sevdiklerin için. Dövüşeceksin. İnsanın iki tür savaşı var hayatta. Sana karşı sen ve sana karşı herkes. Eğer sen sana karşı sen savaşını kazanmaya talipsen, sana karşı herkes diye bir savaş kalmayacak ortalarda. Ertelemeyeceksin savaşlarını. Neden erteliyorsun? Korkuyor musun? Üşengeç misin? Tembel misin? Kaybetme hissi mi var? İyi de babacığım, ertelediğin hiçbir savaş kaybolmayacak ki ortalarda. O savaşlara günün birinde mutlaka gireceksin, kaçış yok. En güçlü hissettiğin anda savaşsana. Sana yalan söylüyorlar, savaşsana. Seni kandırıyorlar, savaşsana. Sana ihanet ediyor. Tipine sövüyor, aşkına laf ediyor, hissini fikrini çalıyor, savaşsana. Savaşsana. Onlara kolay lokma olmadığını göstersene. Onlara bu var ya, istediğim zaman böyle halı böyle ezerim, istediğim zaman böyle tepeme çıkarırım. O türden bir herif, o türden bir kadın falan. Bunu deme fırsatı verme. İnsan hayatta iki duygudan birini seçerek yaşıyor sevgili dostlarım. Bir tanesi korku, öbürü cesaret. Size cesareti tavsiye ederim. Mücadele gücüyle beraber. Size cesareti tavsiye ederim. Bir gün iki çocuk geldi benim yanıma.
Dedi ki hocam biz öğrencilerden para almıyoruz ofiste. Dedi ki hocam bu arkadaşım uğruna çok şeyler yaptığı hayalini terk etmek üzere. Dedim ben ne yapayım, gelin ilacı olsa başını sürer. Hocam etme. Dedim ne etmeyeyim? Hocam geldik bir çay ısmarlamayacağım. Dedim feda olsun buyurun. Oturdu. Dedim ki duydum ki vazgeçmeye hazırlanıyormuşsun. Başka bir hayal kurar, başka bir yola girer, başka bir dünyaya giderim diyormuşsun. Dedim etme gitme. Ne arıyorsun o kokuşmuş ağızlar arasında? Hangi hasta gönüllülere hala ısrarla kucak açmaya çalışıyorsun ki? Hayalini terk edeceğine onları terk etsene. Dedim gitme, geçme kendinden, uyma haset ağızlara, onca hak ettiğin şeye haksızlık etme dedim. Ziyan olsun, harap olsun hayatında. Sen istemeden, emin olmadan, hiç kimse için, hiçbir ağız için hayalini terk etme. Dedim ki gücünü, potansiyelini, enerjisini bilemeyen, anlayamayan, göremeyen sen o kadar emeğini, aileni, sevdiklerini, sevenlerini terk edip nereye gidiyorsun lan? Yüz çevirme dedim hayalinden, başın dönsün o kadar tekrar et, o kadar inan. Dudakların kurusun o kadar söyle. Bu dünyada cennetini yarat dedim, o kadar inan. Ölsün yüreği karalar, yüreğini kara ne kadar adam kadın varsa ölsün ölsün de sen hayalini terk etme, istemediğin emin olmadığın sürece asla. Dedim ki hayat böyle biraz, isyan et, bağır, çağır, yenil, kalk ama hayalini terk etme. Şimdi size de diyorum. Hayat böyle. Yaşınız kaç olursa olsun. Hayat böyle. İsyan et, bağır, çağır, yenil, kalk ama istemeden, emin olmadan hiçbir uğursuz, olumsuz ağzın lafına bakarak hayalini, hayatını terk etme. Sevgili dostlarım, benim dünden beri buradayım. Benim bu organizasyona inancım tam. Benim size olan inancım tam. Benim size olan inancım bu ülkedeki network marketing şirketlerinin %90'ından fazlasına gitmiş, konuşmuş bir adam olarak söylüyorum. Benim size inancım tam, benim size inancım varsa sizin o tüm kafanızdaki korkulardan, kaygılardan, endişelerden çok daha büyük. Benim size olan inancım tam. Sizin o vazgeçme anlarınızdan daha fazla inanıyorum size. İstediğiniz, hak ettiğinizi düşündüğünüz hayatı yaratabileceğinize inanıyorum, inancım tam. Benim sizden minik olduğum tek bir şey var, o da gözyaşlarınız. Olur ha, insanlık halidir. Geldiğinde o gözyaşları akıtmaktan çekinmeyin, korkmayın, akıtın. Akıtın ki o samimi gözyaşlarını sabah daha büyük bir azim, kararlılık ve cesaretle kaldığınız yerden çalışmaya, hayatınızı hak etmeye, size verilen ömre şükredecek hareketler yapmaya devam edin. Eminim etrafınızda sizi seven insanlar da var. Onların da size inancı tam. Geriye bir tek şey kalıyor. Sizin kendinize inanmanız. Başınıza ne gelirse gelsin. Kendinize çok inanın. Kendinize tam inanın. Gerisi bugün olmazsa yarın mutlaka gelecek. İnanın bana, kazandıklarınıza belki o kazandıklarınızla yarattığınız toplumu belki günün birinde siz bile şaşıracaksınız. En çok kendiniz için mücadele edin, unutmayın. En çok kendiniz için ama sadece kendiniz için değil. Memleketimin farklı yerlerinden geliyorsunuz. Ama söyledim, abartmıyorum. Gördüğüm manzaraların %10'unu görmek istemezdiniz. İstemezdiniz. Memleketimin yetişmiş evlatları, size sesleniyorum. Gördüğüm manzaraların %10'unu görmek istemezdiniz. En çok kendiniz için mücadele edin ama sadece kendiniz için olmasın. O sokakta yaşayan yalnız üzgün çocukları unutmayın. Her gün babasını toprağa veren o çocukları unutmayın. Kirasını ödeyemeyen işsizleri unutmayın. Dert sarhoşu olmuşları unutmayın. Herkesin terk ettiği garibanları unutmayın. Yoksulluktan, fakirlikten kıyıda köşede ölmeye terk edilmişleri unutmayın. Huzur evinde dayak yiyen yaşlıları unutmayın. Çocuk evinde istismara uğrayan çocukları unutmayın. Hayalleri çalınanları unutmayın. Evini sömürülenleri unutmayın. Kolay harcananları unutmayın. Onlar için de bir iki yumruk atın. Onlar için de bir iki yumruk yiyin, düşün. Onları asla unutmayın. Memleketimin evlatları. Size sesleniyorum. Para kazanmak güzel. Ama onları unutmayın. Onlar için de bir iki yumruk atıp yiyeceksiniz ki buraya sahip çıktığınızı görelim, anlayalım. Tamam. Unutmayın. Sizi bilmem, ben Allah'a inanıyorum. Ama bu dünyada seni var eden kimse değil, bu dünya için konuşuyorum, unutma. Senin aklın, senin gönlün, senin azmin, senin kararlılığın, senin çalışkanlığın, inancın, sabrın, seni var eden senin mücadele gücün. Seni kimse yenemez, hiç kimse seni yenemez. Seni sadece beyninin o bitmeyen negatif tarafı, olumsuz tarafı yenebilir. İnşallah o da şimdiden sonra, bu kıymetli organizasyondan sonra ya azalsın ya da hiç olmasın. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok güçlü alkışlar, çok daha güçlü alkışlar. Sayın Volkan Akay.
Bana bir masal anlatma içinden bütün
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
şekerle.
Sağ olun.